Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında Araf suresinin elli yedinci ayetinin önümüze serdiği ibret tablolarından birine bakmaya çalışacağız. Bu ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor. Rüzgarı rahmetinin önünde müjdeci gönderen de O'dur. Nihayet o rüzgar ağır bulutları yüklendiğinde biz onu ölü beldelere gönderir, sonra ondan suyu indirir, o suyla da yerden her türlü ürünü çıkarırız. Nihayet o rüzgar ağır bulutları yüklendiğinde biz onu ölü beldelere gönderir, sonra ondan suyu indirir, o suyla da yerden her türlü ürünü çıkarırız. Ölüleri de kabirlerinden biz böyle çıkaracağız. Umulur ki düşünür ve ibret alırsınız. Evet değerli izleyiciler, bu ayet-i kerimede dikkatimizi günlük hayatın basitliği içerisinde gözümüzden kaçan en büyük nimetlerden birine çeviriyor. Aslında bizim eriştiğimiz ilahi nimetlerin en büyükleri bizim hiç farkına varmadığımız, hiç farkına varmayacağımız bir şekilde bir sadelik, basitlik, ucuzluk içerisinde her taraftan üzerimize yağan nimetlerdir. Bunlar güneş ışığıyla ısınıp aydınlanmak gibi, nefes alıp vermek gibi, su içmek gibi, konuşmak, yürümek, adım atmak gibi hemen hemen hiç zahmet çekmeden sanki kendiliğinden oluyormuşçasına yapıverdiğimiz veya eriştiğimiz nimetlerdir. Yağmur da bu nimetler arasındadır. Ve sürekli olarak tekrarlanışı ve bizden bir fatura istemeyişi sebebiyle bu nimetlerin üzerinde, bu nimetlerle bizim aramızda kalın bir alışkanlık, bir ülfet perdesi gerilmiş gibidir. Ve biz bu perdeye eğer bilinçli bir şekilde bu nimetlere bakmazsak, bu perdeye delip de onun arkasındaki ilahi lütfu, ilahi iradeye, o rahmetin tebessümünü görmekte zorlanabiliriz. İşte yağmurun nimet oluşuna, böyle nimetlerden oluşuna da Kur'an-ı Kerim birçok ayetlerinde dikkatimizi çekiyor. O da aslında o kadar büyük maliyet isteyen bir şeydir ki, bu maliyeti hesaplamaya kalktığımızda bir tarafta gözümüzün önüne okyanuslar gelir, dünyanın okyanusları. Diğer tarafta koca bir atmosfer, bir diğer tarafta da uzayın derinliklerindeki bir yıldız. Bunlardan herhangi bir tanesi olmadan yeryüzüne tek bir damla yağmur damlatmak mümkün değildir. Onlardan herhangi birini tek başına aldığımızda da bu açıdan bir anlam ifade etmez. İşte orada dünyanın okyanuslarında o kadar su depolanmıştır. Burada da karalarda, dağın başında, çöllerde, ovalarda, Yağmuru bekleyen, suya muhtaç olan sayısız canlılar vardır. Bitkisiyle, hayvanıyla, insanıyla. Fakat o yağmur, o suyu okyanuslardan alıp da onların ayağına getirecek hiçbir güç yoktur. Zaten o su o şekilde hiçbir kimsenin bir işine yaramaz. Tuzludur, acıdır. Yüce Allah onu havalandırmak, arıtmak için ve taşımak için uzayın derinliklerinden yüz elli milyon kilometre öteden bir yıldızın, güneşimizin ışığını gönderir. O ışıkla ısınır e, su zerreleri, arınır, ağırlıklarını bırakır ve yükselir. Hava zerreleri bu sefer bunu alır ve yükseltir. Orada toplanırlar. Gözle görünmeyecek kadar küçük, çelimsiz, hafif su zerreleri. Fakat bir araya geldikte, geldiklerinde, Rablerinin toplan emrini aldıktan sonra bir araya geldiklerinde onlar da güçlenmeye, kuvvetlenmeye ve ağırlaşmaya başlarlar. Nihayet bulutlar yüzlerce hatta binlerce kilo ağırlıklara erişir. İşte herhangi bir anda yeryüzünün pek çok köşesinde binlerce ton bulut inşa edilmektedir değerli izleyiciler. Kur'an da bize o keskin beyanlarıyla bu gözümüzün önündeki ülfet perdesini yırtıp atarak doğrudan doğruya işte bu nimet taraflarına dikkatimizi sevk ediyor, yönlendiriyor. Ağır bulutlar. Şimdi biz bir taraftan baktığımızda yeryüzünden başımızı kaldırıp baktığımızda pamuk gibi atılmış bulutların, dağlar gibi bulutların oradan oraya sessizce kuşlar gibi uçuştuğunu görürüz. Aslında onlar uçmak için de bir şey yapmazlar. Yine Rablerin emriyle bu sefer rüzgar gelir onları taşır. Allah'ın dilediği yere götürür. Fakat bunlar tabi yine sessiz sedasız olup biten şeylerdir. Ve biz bizim e, farkına varmadığımız sırada, herhangi bir rahatsızlığını hissetmediğimiz sırada başımızın üstünde, etrafımızda uçuşup duran bu bulutlar aslında hiç de küçümsenecek ağırlıklarda eşyalar değildir. Herhangi bir buluta baktığımızda, şöyle orta çaplı mütevazi bir buluta baktığımızda aslında biz büyük bir uçağın ağırlığına sahip bir cisim seyrediyoruz demektir. Başımızın üzerinde uçan. Ama daha büyük, çok büyük fırtına bulutlarında ise bu rakamda birden büyür ve on binlerce Boeing yedi yüz kırk yediden oluşan dev bir filo haline gelir. Ağırlık itibariyle. On binlerce jumbo jetin ağırlığı öyle dev e, fırtına bulutları içerisinde toplanmıştır değerli izleyiciler.
Bulutlar sadece bu ağırlığa kavuşmakla kalmazlar. Ondan sonra onların belli yerlere giderek üzerlerindeki ağırlıkları boşaltması gerekir. Ama bunlar da o kadar günlük hayatın rahatlığı içerisinde olur ki biz yere inen bulutun, yere inen yağmurun ne kadar büyük bir yekün tuttuğunu, ne kadar büyük bir ağırlığa eriştiğini düşünmeyiz bile. Şöyle hesaplayalım. elli kilometre karelik bir alana bir santimlik bir yağışın düştüğünü farz ettiğimizde elli kilometrelik bir alana bir santimlik bir yağışın düştüğünü hesapladığımızda bunun ağırlığı yarım milyon ton demektir değerli izleyiciler. Yarım milyon ton su yere inmiş demektir. Bir santimlik yağışla elli kilometrelik alanda, kilometre karelik alanda. Herkes eline kalemi kağıdı alıp bu hesabı rahatlıkla yapabilir. Tabii biz bu kadar tonlarca, binlerce, milyonlarca ton suyun göğe yükselişi için bir zahmetin altına girmediğimiz gibi, o kadar suyun ayağımıza kadar gelip başımızın üzerine ulaşması için bir zahmet altına girmediğimiz gibi, onun yere inişi için de bir zahmet altına girmeyiz. Girmediğimiz için de bütün bunlar sanki kendiliğinden oluyormuş gibi basit hadiseler sırasına giriverir. Oysa biz dünyada kendi alemimize dalıp gitmişken etrafımızda onlarla, onlarca, yüzlerce, binlerce jumbo jet ağırlığında dev bulutlar uçuşup duruyordur. Ve bunların yere inişi de öyle küt diye birden iniş değildir. Bu kadar ağırlık tepemizden aşağı iner ama hiç kimseyi incitmeden iner. Ve yeryüzü işte böyle herhangi bir anda tonlarca bulutların dolaştığı bir atmosferin altındadır. Binlerce filodan, binlerce Boeing yedi yüz kırk yedi ağırlığına sahip bulutlardan oluşan filolarla, ki bunlar rahmet filolarıdır, bu rahmet filolarıyla dolu bir gökyüzünün altında biz nefes alıp veriyoruz. Ve bu bulutlar, bu filolar her an yer ve gökler Rabbinin emriyle bir yerden bir yere uçuyor. Her an yeni filolar kuruluyor, yeni filolar inşa ediliyor. Ve bir kısım filolar yeryüzüne iniyor, bir kısmı gökyüzünde dağılıyor. Ama hepsi bir emir altında, bir irade altında cereyan ediyor değerli izleyiciler.
Bir taraftan baktığımızda yeryüzünden göğe dualar yükseliyor. Aynı anda da o dualara cevaplar iniyor yeryüzüne. O cevaplarda yağmur damlaları, rahmet damlaları şeklinde iniyor. Ve Kur'an bize işte bu duaların çıkışı ve bu cevapların, bu rahmet damlalarının inişiyle ortaya çıkan bu muhteşem tabloları gösteriyor ve onları tefekkür içerisinde seyretmemizi istiyor. Ve bu muhteşem yeri, göğü, uzayı, güneşi, okyanusları işin içine katan bu muazzam manevralar içerisinde bize çok büyük bir müjdeyi gösteriyor. Ve işte diyor, siz de bu yeryüzünün dirilişi gibi bir gün dirileceksiniz ve bir daha ölüm tatmayacaksınız. Evet değerli izleyiciler, günlük hayatımız içerisinde yaşadığımız ibret tablolarından bir tanesine, bir ayetin böyle bir işaretine de bugünkü programımızda bakmaya çalıştık. Bir sonraki programımızda tekrar beraber olmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.